Türkiye'nin kereste ihtiyacını karşılamak için İş Bankası'ndan kullandırılan 5 milyon lira krediyle fabrika finanse edildi ve Almanlar tarafından kuruldu. Fabrikanın elektrik ihtiyacını o dönemde Almanların kurmuş olduğu buhar türbünü karşılıyordu. Bunun bir güzel yanı da artan elektriğin Bozüyük sokaklarına verilmesi ve Bozüyük sokaklarının aydınlatılmasıydı. O günün şartlarında o dönemde hiçbir yerde hemen hemen olmayan sokak elektrikleri Bozüyük sokaklarını bu fabrika vasıtasıyla aydınlatıyordu. Fabrika Muratdere ormanları, Aksu ormanları dediğimiz bölgeden teleferik havai hatla getirdiği tomrukları işliyor burada ve trenle Türkiye'nin çeşitli illerine, başta İstanbul ve Ankara olmak üzere buradan gönderiliyordu. Fabrikanın tomruk taşınmasında uyguladığı bir güzel detay da ormanda kurulan minik tren dediğimiz dekovil hattıydı. Ormanda kesilen ağaçlar önce dekovil hattına, dekovil trenine yükleniyor. Daha sonra teleferik hattına, yani havai hattına istasyonlarla getiriliyordu ve yaklaşık 25-30 kilometreden havai hatla, teleferik hattıyla bu bölgeye getirilen tomruklar burada fabrikada işleniyordu. Fabrika 1924'te kurulmaya başladı. 1925'te faaliyete geçti. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk 1926 Mayıs 1926'da fabrikaya gelerek ziyaret etti. Çalışmalar hakkında bilgi aldı ve burada bir öğle yemeği yedi. Çalışanlarla sohbet etti. Günümüzde fabrikadan burada eser olmadığı gibi yerinde de gördüğünüz gibi bir depo olarak kullanılıyor. Ancak şurada karşıda gördüğünüz iki tane su kuyusu fabrikanın o günkü su ihtiyacını karşılayan kuyular olarak tarihten bir eser olarak kaldı. 1925'te kurulan fabrika 2-3 yıl çalıştıktan sonra fabrikada büyük bir yangın çıktı. Fabrikanın büyük bir kısmı maalesef yandı, kullanılamaz hale geldi. Daha sonra tadilatla tekrar onarılıp bir müddet çalıştıktan sonra fabrika kapandı.